Evet arkadaşlar, bugün Bursaspor Akhisar maçındayız. Akhisar kümeden çıkmaya çalışıyor. Süper Toto Süper Lig maçlarına hepiniz hoş geldiniz. Böyle videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmuyorsunuz. Gördüğünüz gibi Akhisar gördü. O Sengül'ün Ossat'ta çıktı. Akhisar 3 yıldızlı takım. Şu şey geçelim. Akhisar 3 yıldızlı takım. Bursaspor 4 yıldızlı takım. Aralarda bir yıldız var. Akhisar Belediyespor bakalım kümeden çıkabilecek mi? Bursaspor kazanabilecek mi? Top direğe çarptı. Kaleci atışı kullanacak. Süper Toto Süper Lig'in ilk maçı ve birinci bölümünde herkese karşınızdayız. Böyle videonun daha fazlasını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Yarın Fenerbahçe Galatasaray maçı gelecek. Bugün Bursaspor Akhisar maçı ya da akşama doğru Fenerbahçe Galatasaray maçı, yarın Fenerbahçe Trabzonspor maçı gelecek. Evet, efsane maç oluyor. Ünlü Segino. Akhisar şu an siyah formasıyla, Bursaspor beyaz ve yeşil formasıyla maç yapıyor şu an. Manu Ardı Akhisar'dan. Veli pasını Hardiç. Bursaspor'darız, Bursa'darız, Akhisar'da değiliz. Ok. Şu an Akhisar'da değildik ama Bursaspor deplasmanındaydık. Şu an bu yani Akhisar 3 yıldızlı bir takım. Bursaspor'a bir gol attı. Yani yuh deneyecek bir fark, çüş deneyecek bir iş. Ve birinci yarı 1-0 bitiyor. Arkadaşlar, az sonra ikinci yarı başlayacak birkaç dakika sonra. Bursaspor %53 oynamış. Akhisar %47 oynamış. Bakırsak Akhisar 10 pası, Bursaspor'un 13 pası var. Hiç sarı kart kırmızı kart çıkmadı. 45 dakikalık nokta 32 saniyelik bir maç oldu. Az sonra ikinci yarı başlıyor. Evet arkadaşlar, ikinci yarıda herkese merhaba. Akhisar bu sefer maça başlıyor Osman Pasa'nın başıyla. Gördüğünüz gibi birkaç dakika geçti. 35 dakika sonra maç yine başladı. Dinle.
Yenilenmekten sonra oyuncunun enerjisi tam. Segino verdi pasını Ünlü. Ünlü koşuyor Ünlü. Kralda Groza var. Groza galiba. Groza. Batarya aramadı. Verdi pasını. Oradan efsane bir geçiş yaptı. Yadet Levici. Manu aramadı. Seginho arabilecek mi bakalım. Onu baskırıyor ama geri pas. Oradan efsane bir yönetti. Ekok. Verdi pasını. Koçuk nasıl kurtardı? Ben sana Mago girecek. Yıldırım. Hasan Ali Yıldırım mı galiba ya da Yıldırım diyelim, boş ver. Osman Paşa engelledi, Özçar aramadı. Barbaş Arda Heluk verdi. Oradan verdi. Gol! Akhisar 2-0 yaptı. En son golü Akhisar'ı 2-0 yapıyor. Bursaspor'u 2-0 yenen Akhisar. Şu an taraftarlar Akhisar taraftarı çıldırıyor. Bursaspor taraftarları çok üzgün. Ağzları açık. Akhisar 3 yıldızlı bir takım. Bursaspor 4 yıldızlı bir takım. Arada bir puan var. Ama aralarında bir puan olsa bile şu an Akhisar 2-0 Bursaspor yeniyor. Galiba sonraki maç Akhisar'ın için çok önemli. Arkadaşlar 10 maç sonra, yani birinci maç bu. Bu birinci maçtan sonra, birinci bölümden sonra 10. bölümde, 10. bölümden sonra da Ziraat Türkiye Kupası başlıyor maçı. Liste yapacağım. O listeyle yani her bir takımın şeysi olacak. Mesela Trabzonspor Bursaspor'a karşı. Yukaç ne yapıyorsun? Topa vuramıyor. Evet. Adamları zaman geçsin diye topu sıktıydı Bursaspor ama zaten kaybettiği için verildi. Evet arkadaşlar, maçımız burada bitiyor. 2-0 Akhisar yeniyor. Akhisar gol atmamış. Bursaspor kendi kalesine atmış. Bursaspor %54, Akhisar %46 oynamış. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.